Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elimizde bir kitap var. Bu itikat konusunda 200 sual tertiplenmiş. Sırayla gidiyor. Oradan bazılarını okuyup tercüme ederek sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Birinci sual: Ma evvel ma yecibe alel ibad. Kullar üzerine vacip, gerekli, lazım olan ilk şey nedir? Cevap: Evvel ma yecibe alel ibad. Kullara gerekli olan, vacip olan, lazım olan ilk şey marifetül emrillezî halakahumullahu leh. Allahu Teala onları ne için yaratmışsa o işi bilmektir. Niçin yaratıldık? Ve haze aleyhim min misaka bihi. O iş üzerine onlardan söz aldı. Ve ersele bi rusulehu ileyhim. Ve o iş üzerine o insanlara resuller gönderdi. Ve enzele bi kütübehu aleyhim. Onlar üzerine bu iş üzerine kitaplar indirdi. Ve leclihi hulikatı dünya ve ahiret. İşte bu iş sebebiyle dünya ve ahiret yaratıldı. Vel cenneti ve nar, cennet ve cehennem yaratıldı. Ve bu iş sebebiyle hukkatul hakkatu ve hakkatul vakatu. Kıyamet bunun üzerine kopacak. Ve fi şeyni tunsabul mevazin. Bu mesele yüzünden tartılar, teraziler dikilecek. Teda yere suhufu, sayfalar uçuşacak. Yani herkesin amel defteri verilecek. Ve fi tekûnü şikavetu ve saadetu. Bu olay üzerine kişiler şakî veya mesut olacak. Yani cennetlik veya cehennemlik olacak. Ve alâ hasebihi tuksemul envar. Bunun üzerine Cenab-ı Hakk'ın hidayet ve şekavet üzerine tahakkuk eden hükmü gerçekleşip nur taksim edilecek. Ve men lem yec'alillahu lehu nuran femâ lehu min nur. Allah-u Teala kim için bir nur vermemişse onun nerede nur olsun? Nur suresi 40. ayet. Hidayet nuru kime vurmuşsa o nurdan hissesini alacak. Tabii ki bu Cenab-ı Hakk'ın ilmi dahilinde insanlardan gördüğü hal üzere taksim ediliyor. Yoksa zorla değil yani. Bu konuda tabii kader meselesi gelecek. İkinci soru. Ma huve zâlikel emru lezî halakallahu el halka liyecli. Allah-u Teala'nın kendisi için halkı yarattığı şey nedir? O mesele nedir? Cevapta estağfurullah. Ve mâ halaknas semâvâti vel arda ve mâ beynehumâ la'ibin. Biz yer, kökleri ve yerleri oynayıcı olarak yaratmadık. Oyun oyuncak için yaratmadık. Ma halaknahuma illa bil hakkı, ancak yer ve gökleri hak ile müktebis olarak hak üzere yarattık. Velakin ekserhum la ya'lemun. Ama insanların ekserisi onu bilmez. Diğer bir ayette ve ma halaknas semâ vel arda ve ma beynehuma batıla. Gökleri ve yerleri ve her ikisinin arasında eşyayı batıl olarak yaratmadık. Zalike zannüllezine keferu. Bu kafirlerin zanıdır. Boşuna demeleri kafirlerin sözüdür.
Diğer bir ayette estağfurullah. Ve halakallahu semavati vel arda bil hak. Allah-u Teala gökleri ve yeri hak ile mültebis olarak yarattı. Ve tücza kül nefsin bima kesebet. Her nefis kesbettiği şeyi karşılığında, kazandığı şey karşılığında karşılık görsün, cezalansın için. Ve hum la yuzlemun, onlar zulm olmazlar. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Bu ayet-i kerime işte asıl meseleyi ortaya koyuyor. Zariyat suresi 56. ayet-i kerime. Ben insanlar ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Demek ki asıl gaye ibadettir. İbadet olması için de lazım, ilim lazımdır. Bu arada üçüncü soru, ma manel ibadet? O zaman kul. İbadet varsa kul gerekiyor. Kul kimdir? Kul kime denir? El abdu in uride bihi el ma'bedu el müzellilu el musahhar, yani emre amade olan, zelil hakir olan şey manasında kastedilirse, böyle umum mana olursa o zaman bu manaya bütün mahlukat girer. Alemler, nel avalimil ulviyeti ve süfliyeti, üstte olan alemler, aşağıda olan, yeri altında olan tabakalar, min akıllı, akıllı olan ve gayri akılsız olan, ratbin ve yabisin, yaş kuru, müteharrik ve sakinin, hareket eden, sakin duran ve zahir ve kamilin, örtülü olan, açıkta olan ve mümin ve kafirin, birrin facirin, mümin de girer, kafir de girer, facir de girer, günahkar da, iyi insan da girer ve gayri zalike. Hepsi buraya, hepsi Allah'ın mahlukudur. Merbubun, yani Rabbin terbiyesi altındadır. Onun emrine müsahhardır. Onun emriyle emir altında, tedbir altındadır. Ama hususi bir mana olarak eğer ve in uride bil abidu el muhibbu el mütezellilu, zelil olup, hakir olup, tevazu edip sevdiğine ibadet eden manasında kastedilirse o zaman hussa zalike bil müminin. Bu mana sadece müminlere tahsil edilir, ayrıdır. Bu sadece müminlere aittir. Onlar ibadul mükramun. Bu Allah'ın ikram edilen kullarıdır. Onlar ve evliyahul muttakun, takva sahibi olan velileridir. Ellezine la khaf aleyhim ve la hum yahzanun. Onlar da hiçbir korku yok ve mahzun değiller. Gerçek kullar böyledir. Mevla bizi bu kullardan eylesin inşallah. Üçüncü sual. Ma hiyel ibadet. O zaman soru geliyor akla. İbadet nedir? Cevap: El ibadetu hiye ismun camiun li kulli ma yuhibbullah ve yerdahu. Allah-u Teala'nın sevdiği ve razı olduğu her şeyi ihtiva eder bu ibadet kelimesi. Allah-u Teala'nın sevdiği ve razı olduğu minel akvali zahireti, zahir olarak söylenen sözler, vel batıneti, batın olan, batında geçen niyetler. Evet. Hepsini şamil olan Allah-u Teala'nın sevdiği ve razı olduğu şeyler. Söz ve fiil cihetinden. Vel beratü mimma yunafi zalike ve yudattuhu. Ve buna zıt olan Ters olan şeylerden uzak durmak. Allah'tan sevdiği ve razı olduğu şeyleri söylemek, işlemek ve buna ters olan, zıt olan şeylerden sakınmak. İbadet bu demektir. Genel manası. Peki beşinci sual, meta tekûnül amelü ibadeten? Amellere ne zaman ibadet denir? Her amel, her icraat ibadet sayılır mı? Cevap, İzâ kemule fî şey'an. Kendisinde iki şey mükemmel olunca o zaman ibadet olur. Ve huma kemalül hubbi, mükemmel bir sevgi, ma kemali zülli ve son derece Allah-u Teala'nın huzurunda zelil hakir olmak. Kema kâle Teala estağfurullah. Vellezine amenu eşeddu hubben lillah. İman edenler Allah-u Teala'yı çok daha fazla severler. İnnellezine hum min haşyeti rabbihim müşfikûn. O Rablerinden haşyet edenler, korkanlar, onlar Rablerine karşı son derece müşfik, son derece böyle titrerler, tevazu içindedirler. Bu ayette Cenab-ı Hak iki vasfı, şu ayette okuyacağımız ayette iki vasfı Cenab-ı Hak etmiştir. İnnehum kânû yusâri'ûne fil hayrat. Onlar hayırlara koşarlar ve yed'ûnena ragaben ve reheba. Bize rağbetle ve korku ve istekle, havf ve reca diyoruz. Korku ve arzuyla dua ederler. Ve kânû lenâ khâşi'in ve bize huşu üzere boyun eğmişlerdir. Demek ki hem tezellül hem muhabbet olunca yapılan ibadetler, ameller ibadet sayılır. Ma alametu muhabbetil abdi rabbehu azze ve celle. Altıncı soru. Kulun Allahu Teala Rabbisine olan muhabbetin alameti nedir? Cevap. Alameti zalike, bunun alameti en yuhibbe ma yuhibbullahu Teala, Allahu Teala sevdiğini sevmesidir. Ve yubgıza ma yuskıtahu, gazap ettiği şeye de buğz etmesidir. Fe yemtesile evamirehu, Allah'ın emirlerine yapışmasıdır. Ve ectenibe menahihi, yasak ettiği şeylerden sakınmasıdır. Ve vali evliyahu, dostlarına dostluk etmesidir. Ve adi adahu, düşmanlarına düşmanlık etmesidir. Dostunu sevecek, düşmanından kaçacak. Razı olduğu emirleri işleyecek, sakın yasak ettiği şeylerden uzak duracak. O zaman muhabbetin alameti var sende demektir. Velihâzâ kâle kâne evsaku oral iman, imanda en sağlam kulp el hubbu fillah vel buğzu fih. Allah hakkında sevmek, Allah hakkında buğz etmektir. Bu suallere devam edeceğiz inşallah. Böylece bunu sırayla itikat konusundan başlıyoruz. Bir takım suallere cevap vererek gideceğiz.